Konuşacak bir şey bıraktın mı sen?
Bak bu iş çözümsüz bir hal aldı artık. Bu belirsizlik benim çok canımı sıkmaya başladı. Bilmek istiyorum artık Behlül. Biz neyiz?
Ya inanmıyorum Elif, sabah sabah ne cevap istiyorsun benden? Laf falan çevirmiyorum, sor ne soracaksan.
Behlül'ü de kaldıralım.
Tamam.
Ya Elif'ciğim bıktım artık ben bu sorgu sualden. Ben kimsenin hiçbir şey değilim. Yeter ya.
Tamam, tamam o zaman bitti. Eşyalarını hemen gel al bugün.
Fırlat at hepsini, çöpe at. İstemiyorum eşyaları falan.
Öyle olsun. Hoşça kal Behlül.
Ee?
Ne oldu? Elif'le ayrıldınız mı şimdi?
Rahat bırak Bülent.